Bekleyenler.
Bu film, bekleyen duvarların suskun nefesi, bir umut ışığı arayan gayrimenkullerin hikayesidir.
3 aydır tabelam altında nefes tutuyorum. Sanırım beni kimse almayacak.
2 aydır kilidim pas tuttu. Kim gelecek de şu konağın yüreğini uyandıracak? 6 aydır toprak susuz kaldı da. Biri sahip çıksın, bereketi birlikte yeşertelim artık. He kardeş, bir aydır sıcağın altında bekliyorum. Biri gelsin de şu taş duvarlarıma serin bir nefes versin he.
6 aydır katlarımda yankı var. Birileri gelsin artık.
2 aydır rüzgar ile dans ediyorum. Benim bir suçum yok. Artık yeni sahibim gelsin.
Yeter! Yok mu bizi satacak kimse?
Şşş, siz en iyisi Remax'e gelin.